Merhaba herkese, atölyeye geldim ve yeni bir video çekmek istiyorum. Böyle bir bakım neler yapabiliriz, ne yapmak gerekir diye bir bakındım ve atölyemde ortamın çok dağınık olduğunu gördüm. Ve elimde bir sürü hurda parçalar bulunuyor. Böyle. Şimdi biz bu hurdaları parçalayarak güzel bir şeyler yapacağız. Yani hurdaların içinden işte diyodu olur, kondansatörü olur. Bunları sökerek güzel bir şeyler yapacağız. Hadi bakalım ne yapabiliriz? Hemen şimdi söküp yapalım. Eski bir tane videom vardı, çok iyi olmamıştı. İlk zamanlardan kalmaydı. Onun devresini tekrardan yapabiliriz diye düşünüyorum. Daha ayrıntılı, daha güzel ve daha anlaşılır bir şeyler yapabiliriz. İçinden bu devre kartlarını alıp içinden gerekli parçaları söküp kullanmaya başlayalım. Tüm parçalarımızı söktük, birleştirdik. Bu şekilde beklettim ve burada niye bu şekilde ayarladığımı sizlere tek tek anlatacağım. Şimdi tüm diyotlarımı dörder şeklinde sırayla seri bir şekilde bağladım ve dört grup ayırdım. Bu diyotlarımı böyle bir kenara ayırayım. Mercimek kondansatörlerimi de aynı şekilde dört tane mercimek kondansatörümü seriye bağladım. iki grup yaptım. Şimdi diyotlara geç-, geçelim. Burada diyotlarımızı niye seri bağladık? Diyotlarımızın hem, e, ohmaj değeri artsın. Yani iç ohmaj değeri artsın. Mesela diyelim bir tanesi beş yüz kilo ohm gösteriyorsa iki tanesi bin kilo ohm. Bu şekilde ohmaj değerleri artsın. Ve her birisinin üzerinden bin volt geçiyorsa seri bağlayarak bunları dörde böldük. Yani dört bin volta kadar geçirmemizi sağlayacak. Yani bu şekilde seri bağladık. Daha yüksek bir voltaj üstünden geçirebilelim diye. Bunların için daha yüksek voltajlı diyotlar mevcut ama biz burada tamamen hurda parçalardan, çıkma parçalardan bir elektroşok yapacağımız için bu şekilde yaptım. Tüm diyotlarımı sağlamlık testini yaptım ve en son genel ohmajını şu şekilde ölçtüm ve birbirine çok yakın olacak şekilde dört grup ayırdım. Diyelim ki bu otuz mega ohm geldiyse, bu yirmi mega ohm geldiyse sıkıntı yok. Fakat bu otuz mega ohm geldiyse, bu da beş mega ohm geldiyse bunu çıkartıyorum ve yerine ya da içindeki diyotların iç direnci en düşük olanı çıkartıp yerine yüksek bir, e, iç direnci yüksek olan bir diyot takıyorum. Bunu da aynı şekilde öyle yaptım. Yani hepsinin tamamen birbirine yakın olacak şekilde ayarladım.
Kondansatörlerimizin, yani seramik kondansatörlerimizin e, yaptığımız sırada şöyle yakından göstereyim. Yaptığımız sırada kondansatörlerin aynı olanları bir sıraya aldım. Burada e, farklı yok. Hepsi aynı olanları bir sıraya aldım. Yani elimdekilerine göre elimdekileri e, değerlendirdim. Burada da aynı şekilde yaptım. Arada birkaç tane farklısı olabilir. Bu problem değil. Odaklarsa şöyle göstereyim. Hepsi iki K V. Burada tek bir tane bir K V var. Şunu da göstereyim. Şöyle. Hepsi iki K V. Sadece bir tanesi bir K V'lik var. Bunu da aynı şekilde ayarladım. Diğeri de bir K V olsaydı daha iyi olurdu ama hiç problem değil. Benim için sıkıntı yaratmayacaktır. Şimdi bunların bağlantısını yapıp videoma devam ediyorum. İlk önce diyotlarımdan başlamak istiyorum. Diyotlarımı tekrardan seri olacak şekilde ayarlıyorum. Bakın şu şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Seri olacak şekilde ayarlıyorum. Tüm diyotlarımı aynı şekilde ayarlayacağım. Hemen bağlantısını tekrardan seri olacak şekilde ayarlayalım. Evet, diyotlarımızı M harfi olacak şekilde seriye bağladık. Bakın diyotlarımızın beyaz ucu birbirini takip ederek M harfi olacak şekilde bir devremizi hazırladık. Şimdi sıra kondansatör bağlantılarına geçelim. Kondansatör bağlantılarını da yapalım. Ardından testimize geçelim. Evet, bağlantılarımı yaptım. Şöyle yakından da göstereyim. Bakın burada dikkat etmeniz gereken olay şu. Kondansatörleri dörder dörder seri bağlamıştık ya. Burada ikişer ikişer seri bağlayacak şekilde diyotlarımıza lehimlemesini yapacağız. Ve burada e, diyotlarımızın iki tane kondansatörün dışarıda kaldığını görüyorsunuz. Beyaz ucu bunlara doğru gelecek şekilde ayarlarsınız. Daha sonra yine aynı şekilde bu tarafta da ikişer ikişer seri olacak şekilde diyotlarımızın bağlantısını yapacağız. Şimdi trafo bağlantılarına geçelim. E, trafo bağlantılarımızı da yaptık. Trafo şöyle bir nüve üzerine röle tellerini birleştirerek, bakın şöyle hurda röleleri, şuradan iki tane röleyi çıkardım. İki tane rölenin sargısını buraya sardım. Röle kullanmamın amacı burada ince sargı olması ve voltajının daha yüksek çıkması. Bu trafonun nasıl sarıldığı hakkında, yüksek voltaj trafolarının yapımı hakkında birçok videom var. Bunları inceleyerek bu trafodan yapabilirsiniz. Hatta şurada, şurada veya şurada artık hangi köşede çıkıyorsa kart çıkacaktır. Orada o karta tıklayarak bu trafonun nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz. Sürücü devresi ise şöyle yakından göstereyim. Bizim bir indüksiyon ocak yapım videosu vardı. Bu devreyi kullanacağım. Burada sadece bir kondansatör kullandım. Bunu devre dışı bıraktım. Deneme amaçlıyla bağlı. Sonradan ekleyip farklarını gözlemlemek için bıraktım. Daha sonra öyle kaldı. Sökmekle uğraşmadım. Şimdi hemen devremi çalıştırıp testine geçebilirim. Şöyle testine on iki voltla yapacağım. Çıkışlarını ise diyotlarımızın boşta kalmayan kısmı, yani şu kısımdan değildi, şu kısımdan alacağız. Yani ilk kondansatör ve son kondansatörden alacağız. Diyotların, e, M harfinin altı gelecek şeklinde bağlı olan kondansatörlerden çıkışımızı alacağız. Bu kondansatörleri böyle bağlamamızın ve diyotları böyle yapmamızın sebebi şu. Kondansatörlerde bildiğiniz üzere bir pick-off değeri oluyor. Yani diyelim ki iki yüz voltsa bu bazen iki yüz elli volta çıkıyor. iki yüz volt vermenize rağmen bir yükselme oluyor. Bir de şu özelliğinden dolayı kullandık. Kondansatörler mesela diyelim ki şuradaki plazma normal ses çıkarmayan, çakmayan bir plazma oluyor. Bu plazma, e, voltajını daha ses, yani, e, şöyle şok dalgaları yapacak şekilde olabilmesi için burada kondansatör ve diyotlardan faydalandık. Diyotlar voltajı bir şu kondansatöre verecek, bir şu kondansatöre verecek. Sürekli dalgalı olacak ki burada şok dalgası, yani bir çalışıp bir bırakacak. Tabi bu saniyelerce, milyonlarca hızında olacak. Çok hızlı olduğu için biz fark etmiyoruz ama aslında burada şok dalgası bir atlıyor bir duruyor, bir atlıyor bir duruyor. Bu şeklinde daha sesli ve daha sert bir şok dalgası olmuş oluyor. Buna da bu yüzden elektroşok diyorlar. Şimdi hemen testine geçebiliriz. Bu, e, çıkış bizim iki tane röle kullandığımız için böyle bir çıkış yaptım, denedim, baktım voltajı düşük geliyor. Bir röle sargısını daha sardım. Siz de benim gibi denemeler yapabilirsiniz. Evet, gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Şok dalgalarının bu kadar az olması ve voltajın bu kadar az olmasının sebebi buradaki kondansatörlerimizin değerlerinin küçük olmasından dolayı. Ben burada seri bağlayarak değerlerinin biraz daha yükselmesini sağladım. Fakat burada görmüş olduğunuz gibi hepsi yüz üçlük ve yüz üçlük olduğu için biraz daha, e, düşük çıkıyor. Birazdan bunu biraz daha onarmanın yollarına bakacağız. Bunu test edeceğiz. Şimdi hemen tekrardan yakın bir şekilde testini yapayım. Bakın. Gayet güzel bir şekilde. Bakın buraya da şöyle plazmaya.
Yani bu şekilde güzel oldu. Şimdi bu şok dalgasını biraz daha nasıl yapsak güçlendirebiliriz? Hemen ona bakalım. Bu şok dalgasını güçlendirmenin en basit yolu yine kondansatörleri seri bağlayarak bu sefer çıkışına bağlamak olacaktır. Bunu da yapıp tekrardan bir testine bakalım. Nasıl bir değişmeler oldu. Evet, bu bağlantıyı da yaptık. Bunu yapmamızın sebebi ise zaten burada bir şok dalgası oluşacak ya. Bu şok dalgasını buradaki kondansatörlerin içine depolayarak biraz daha sert olmasını, yani deşarj olurken kondansatörler içindeki tüm yüksek voltajı aniden bırakmasını ve daha yüksek sesli ve daha sert bir şekilde çalışmasını sağlayacak. Tabi voltajda da farklar olacak, biraz daha yüksek olacak. Hemen bir bakalım. Bak. Bakın biraz daha arttı. Ve şok dalgasının sesi de böylelikle artmış oldu. Çalışması bu şekilde. Böyle bir elektroşok yapım videomuz mevcut. Fakat e, anlatımı çok iyi yapamamışım. Orada tabii YouTube'a ilk başladığım günlerden, yani ilk videomlardan birisi olduğu için çok iyi olamadı. Bu normal. Şimdi e, daha iyi olduğunu düşünüyorum. Tabii burada sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Bunu yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Böyle güzel bir devre oluyor. Bakın şöyle bir şey de göstermek istiyorum. Bu ek noktasından yaptığımızda ise bakın çok düşük bir şekilde ama plazmalar oluyor. Bakın şöyle elimi de yaklaştırmak <laughs> istemiyorum ama. Yani ek noktasından bayağı düşük oluyor. O yüzden bir röle daha sardım. Evet, bu videomuzda böylelikle sona ermiş oldu.